Evet arkadaşlar, şu an ablamın ofisindeyiz. Ablamın doğum gününü kutlamaya çalışacağım. Bunun içine gireceğim. Yusuf da kargocu olacak.
Kanepenin köşesinde sabahlı.
Kadir abi. Hangi kapı? Hangi kapı? Nefes alamıyorum.
Oğlum sus!
Hangi kapı?
Yavrum sen ne kadar meraklısın ya.
Fatma Yavuzer adına bir kargo var diyeceksin. Kolye orada mı duracak?
Buna nasıl bir soru?
Yok oğlum. Kadir abi, şunu kapatalım, ben üstten pastayı vereyim sana. Ver böyle, tamam. Ay, kayıtta mı?